Değerli dostlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese selamlar. Bugünkü aracımız 2005 model Opel Astra. Bu araca 6 parça boyalı, bir parça değişen denilmiş. Aracı şimdi biz de bir kere de biz inceleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi arkadaşlar, bu aracımızın çamurluğunda boya var. Kabutunda boya var. Çamurluğumuz değişmiş. Bu kapımız boyalı. Bu kapımız boyalı. Bir de bu çamurluğumuz boyalı. Fakat burada ilginç olan bir şey daha var. Ben size ondan bahsetmek istiyorum. Aracımızın boyasız yerlerinde mikronu yüksek çıkıyor. Yani diğer standart araçlara göre biraz daha yüksek olduğunu fark ettik. Bunun anlamı da şu. Bazı araçlarda fabrika çift kat boya atıyor ama bunu hata olarak görmüyor. Biz de bunu size açıklamak için tekrar cihazla ölçerek bu tarafa geçelim. Bunun orijinal boya olduğunu, fakat verilere göre yüksek çıkmasına rağmen fabrikanın çift kat boya olduğunu biz tespit ettik. Fabrikanın da zaten bu şartlarda arabana çift kat olduğunu hiçbir zaman bu hatalı diye görmez. Sadece fabrikasyon olduğunu bilerek ona orijinal boya diyebiliriz. Bazı arkadaşlar da cihaza aldanarak bunun boyalı olduğunu sanmasınlar yüksek çıktı diye. Dolayısıyla fabrikada bazı araçlarda çift kat atabiliyor. Bu bir hata değildir, kusur değildir. Fabrika ortamında yapılan bir atılmış boyadır. Gördüğünüz gibi bu üç parça ve tavan bagajda çift kat mevcut. Diğer yerlerde zaten boyanmış. Sanmayın ki buralarda boyalı, cihaza göre aldanarak bunu size aydınlatmak istedim.